Sayın Gürkut Acar konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, bağırmayacağım, merak etmeyin. Değerli arkadaşlarım, 592 sıra sayılı Torba Kanunu tasarısının 38. maddesi üzerinde söz aldım. Yüce Kurulunuzu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu 38. madde nedir? Önce ona bir bakalım. Şöyle demişiz. 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu 96. maddesinin 1. fıkrasında yer alan ve benzeri işaretleri ibaresinden sonra gelmek üzere aynen veya iltibasa mahal vermeyecek şekilde ibaresi eklenmiştir. Ve öyle olunca da bu madde ne oluyor değerli arkadaşlarım? 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun 96. maddesi şöyle oluyor. Kullanılmayacak parti adları ve işaretler. Madde 96 Anayasa Mahkemesi'nce temelli kapatılan veya siyasi parti siciline kayıtlı bulunan siyasi partilerin isimleri, amblemleri, rümuzları, rozetleri ve benzeri işaretleri aynen veya iltibasa mahal verecek şekilde, yani karışıklığa yer verecek şekilde ekliyoruz buraya. Başka bir siyasi partice kullanılmayacağı gibi daha önce kurulmuş Türk devletlerine ait topluma mal olmuş bayrak, amblem ve flamalar da siyasi partilerce kullanılamaz olacak. Değerli arkadaşlarım, şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Bunun cinsel suçlarla ne ilgisi var? Aynı kanuna bunu koymanın ne anlamı var? Ben söyleyeyim, anlamı şu. Burada bu 38. madde ve bunun arkasından gelen 39. madde aslında 40. maddeyi kamufle etmek, gözlerden korumak için özellikle uydurulmuştur. Öyle olsa ne olur, böyle olsa ne olur? Değerli arkadaşlarım, bakın bu 40. madde nedir? 40. madde şudur değerli arkadaşlarım. 40. madde aslında işte bu AKP'nin kendisinin işlemiş olduğu sahtecilik suçunun cezasını indiren bir maddedir. İşte bu 40. maddeyi getirebilmek için 39 ve 40 getirilmiştir. 38 ve 39 getirilmiştir. Bakınız burada binlerce, 60 bine yakın Cumhuriyet Halk Partili sahte olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'ne üye yapılmıştır. Ve bunların cezası vardır, 1 yıldan 3 yıla kadardır. İşte bu 1 yıldan 3 yıla kadarki cezayı 3 aydan yukarı bir şekilde indirmek için, 3 aydan 1 seneye indirmek için getirilmiş bir kamuflaj maddesidir bu madde. Değerli arkadaşlarım, bakın bu getirilen maddelere baktığımız zaman hepsinde şunları görüyoruz. Aslında tüm yargı paketleri Yargıyı AKP'lileştirmek için getirmiştir. Bu yargı paketi de aslında yargıda değişiklik yapmak, Yargıtay ve Danıştay'ın Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı bir tavır almasını o önermiş olan, getirmiş olan her kararı yok etmek için özenle getirilmiş bir tasarıdır karşınızdaki. Bunu da cinsel güçlerde, suçlarda indirim yapıyoruz adı altında getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, bunların hepsi yargıyı AKP'lileştirmektir. Bu hukukta olacak bir şey değildir. Yanlıştır. Yanlış yapıyorsunuz. Bakın değerli arkadaşlarım, ya burada iktidar olarak yargıyı ayağınıza bağ sayıyorsunuz. Yargının AKP aleyhinde, yandaşları aleyhinde, Sayın Başbakan aleyhinde verdiği her kararda hemen çıkıp işte bu karar milli iradeye aykırıdır diyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, Allah aşkına rica ediyorum. Böyle bir anlayış olabilir mi? Yargı gücünü nereden almaktadır? Yetkisini nereden almaktadır? Yargı yetkisini anayasadan almaktadır. Anayasal bir yargı gücünü Türk milletinden alır. İktidar nasıl Türk milletinden alıyorsa burada da yargı gücünü Türk milletinden almaktadır. Ama AKP iktidarı her şeyle kavgalıdır. Cumhuriyet savcılarla kavgalıdır çünkü sürmektedir, ezmektedir onları. Yargıçlarla kavgalıdır, değiştirmek için bu yasayı getirmektedir. Daha öncekilerde aynısını yapılmıştır. Avukatlarla kavgalıdır. Türkiye Barolar Birliği'nin başkanının konuşmasına bile tahammül edememiştir. Değerli arkadaşlarım, bu yargıyla bu şekilde giderseniz Adalet ve Kalkınma Partisi korkarım çok hazin bir sona uğrayacak. Kendisinin getirdiği yargıçlar bir gün kendilerini mahkum edecek. Bu iktidar bu şekilde yürümez. Bu torba yasa tümüyle cinsel suçlar için getirilmiş gibi gösterildi. Aslında cinsel suçlar da yaptığınız değişiklik de çok yanlış. Çünkü burada nasıl bir tepsi baklava çaldığı için 16 sene hapsedilmiş insan vicdanları sızlatmışsa aynı şekilde vicdan sızlat.
Teşekkür ederim Sayın Acar.